Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2023 yeni Style Caddy. Aracımızın fabrikasyon kamerası eksikti. Biz kamera montajını gerçekleştirdik. Arka taraftan gösterelim. Şu şekilde kameramızı braketiyle birlikte takıyoruz. Orijinal fabrikasyon kamerası. İçeriden gösterelim. Aracımız gördüğünüz gibi 2023 model, daha 24 kilometrede aracımız. Aracımızı çalıştırıyorum. Geriye taktığım zaman otomatik şekilde geri görüş kameramız aktif durumda. Ayrıca direksiyon manevrasına duyarlı ve modludur arkadaşlar. Daha yakından gösterelim sizlere. Ayrıyetten diğer gizli özelliklerin aktivasyonunu yaptık. Yeni temalar ekleniyor. Vites geçişleri, tork, G kuvveti, 320 kadran. Bu özelliklerin tamamını gizli özellik olarak ekliyoruz. Sağ tarafa G kuvvetini, torku, hızlanmayı vesaire hepsini ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Aracımız 2023 Caddy. Fabrikadan çıktığı gibi bayiye, bayiden de çıktığı gibi bizlere geliyor ve geri görüş kamera montajını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günde de kullanması dileğiyle. Sizler de bu donanıma sahip olmak isterseniz 0544 295 88 76 numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum.